Sınavların çok kötü, biliyor musun Selin? Biliyorum hocam. Selena ile olan ilişkimizin notlarını etkilemeyeceğini de biliyorsun. Biliyorum. Peki neden böyle oldu? Sen çok çalışkan bir öğrenciydin. Onu bilmiyorum işte. Bak, Ozan da çıktığınızı biliyorum. Ama okulunu da ihmal edemezsin. Özellikle de eğitim masraflarını Ekrem Bey karşılarken. Sınıfta kalacağını nasıl açıklayacaksın? Ne söyleyeceksin ona? Ya... Keşke bunu telafi edebilseydim. Edebileceğine inanıyorsan edersin Selim. Ben sadece nerede yanlış yaptığını gösterebilirim. Gerisi sana kalmış. Hadi şimdi sınıfa. Beni düşündüğünüz için çok teşekkür ederim. Ben de iyi bir insan olduğun için teşekkür ederim. Kızlar! Haberler bomba! Bomba mı? Allah'ım çok Allah. korkuyorum. Ölmek istemiyorum. Ya of Dilara ya o manada değil. Ben size dersten sonra anlatacağım. Ama bildiğiniz bomba. Nerede? Uf, sen bir sussana yoksa ağzının ortasında patlatacağım bir tane. Baba mı? Ay ben anlamadım. Eren sen anladın mı? Cık. Ya seninle aynı şeyleri yiyoruz. Yediklerimizden olamaz. E genlerden de sen, baban Türkiye'nin sayılı iş adamlarından, annem profesör. Ya sen neden böylesin kızım ya? Ha? Ay ne dedin? Dinlemiyordum. Günaydın çocuklar. Oturun. Öncelikle hepinizin bildiği gibi karne zamanı yaklaşıyor. Ve sınıfta çoğunuzun Türkçe dersi zayıf. Siz ne kadar başarısızsanız, emin olun ben de o kadar başarısızım. Benim için önemli olan bir şey öğrenmeniz. Ve düşündüm ki belki bu başarısızlığımı yenmemde bana yardımcı olursunuz. İyi bir öğretmen olduğuma beni inandırırsınız. Eğer çalışmaya söz verirseniz Size kurtarma yazılısı yapacağım. Evet. Çalışacağınıza söz veriyor musunuz? Söz. Evet. O zaman bugün genel tekrar yapacağız. Tabi kimsenin kitabı yok değil mi? Olsun. Ben ders notlarını fotokopide çoğaltmıştım. Selin bunları dağıtır mısın? Tabi. Bir dakika bir dakika. Ben hep bu boyutta mı kalacağım? <laughs> Kötüyüz dediysek o kadar da gaddar değil ister Gezegenlerin hareketine göre çok küçülüp kah büyüyeceksin. Mesela şu an gezegenler durağın gezegenler tekrar hareket edinceye kadar bu şekilde parmak sucuk boyutunda kalacaksın. <laughs> Dikkat et de üzerine yumurta kırıp sucuklu yumurta niyetine yemesinler seni. <laughs> Ama bu haksızlık. Yani ben bu şekilde nasıl yaşayacağım? Hep nasıl iyilik yaptıracağım ben insanlara? <laughs> küçük küçük iyilikler yaptırırsın Selena. İyilik bu. Küçüğü büyüğü olmaz. Ne verirsen elinle o gelir seninle. <laughs> Üzgünüm Selena, Ama bu durumda yapabileceğim hiçbir şey yok maalesef. Kızlar, artık ne zaman hangi kötülüğü yapacağımızı biliyoruz değil mi? Tabi Selin'in kurtarma sınavından zayıf almasını sağlayacağız. İşte bu eğitimli bir kötü. Ya sen Dilara? Hı? Ay ben dinlemiyordum. Dinlemiyor muydun? Ben yine dinlemiyordum. Ne yapıyorsun sen Dilara? Düşünüyorum. Ne düşünüyorsun? Ben yine dinlemiyordum. Bir dakika dinler misin Dilara? E, dinlerim. Sizi düşünmeyi bırakıyorum. Hazırım. Hani Hüseyin'in kurtarma sınavı var ya. Evet. Ne olmuş? Hani biz o sınavdan zayıf almasını sağlayacağız ya. Hani biz kötüyüz ya. Hatırladın mı? Biraz biraz hatırlamaya başladım. Evet. Güzel bir fikrin var mı? Var. Aa nedir o? Deminden beri ben de onu düşünüyorum ya zaten. Gerçekten mi? Ay yine ne saçmalayacaksın Dilara yavaş yavaş söyle. Önce aptal bir kızı bulacağız. Sonra bu aptal kızın kağıdıyla senin kağıdını değiştireceğiz. Ay, süper işte bu. Aptal bir kızı nereden bulacağız peki? <laughs> sen orasını merak etme. Neresini? Ay nerede kalmıştık? Ben yine dinlemedim. Güzel senin Türkçen zayıftı değil mi Dilaracığım? Evet zayıf. Bu da demek oluyor ki sen de sınava giriyorsun. Yani? Yani o hafta kız sensin Dilara. Her rol icabı yani. Her, Her rol icabı. <laughs> ay çok sevindim aptal bir kız alınacak. Yaşasın. Aptal <laughs> ağacın. Ah <canım>. Yürü hadi. <laughs>